Artık akşam oldu Kyoto'da. Ee, Japon atıştırmalıklarını, atıştırmalıklarından ziyade yemeklerini göstermek istiyorum. Japonlarda böyle bir şey var. Genel olarak Asya kültürlerinde aslında böyle bir şey var. Yemeklerin porsiyonu küçük oluyor ama fazla oluyor yemek seçimi. Yani bu demek oluyor ki fazla tat alman lazım. Az yemen lazım. Yani aslında böyle bu şekilde dengeliyorlar. Şimdi birer birer arkamda görüyorsunuz, uzun uzadı büyük bir pazar var. Yemek pazarı. Yemeklerini göstereceğim. Bir ikisinin de tadına bakarım abi. Her şeyde tabii bu balıklar var abi. Bu balıkları çekebilsem o kadar insan var ki. Kızartılmış balıklar hazır. Ha, közde kızartılıyor. Böyle. Hazır balıklar. Burada da tatlılar var. Ne pişiriyor ablamız burada? Ha, bunlar yediğimiz var. Ha, kalamar bunlar galiba. Kalamarlar. Çorba var burada. Güzel çorbalar var. Ne? Ha, bunlar tavukmuş. Ha, bu normal abi. Döner de varmış abi. Döner. Burada da etler var. Et satışı var. Wagyu satıyorlar. Normal Japon eti. Biliyorsunuz. Wagyu etleri en pahalı etlerdir dünyada. Abi bayağı insan var ya, hareket edemiyorsun. Biraz hızlı gidelim. Bakalım. Herkes bununla fotoğraf çekiniyor şu anda. Abi benim ilgim burada yemekler çekiyor ya. Sakura'dan daha fazla. Bakalım burada ne var? Tatlılar var abi. Nasıl tatlılar ya bunu? Bu ne oğlum ya? Balık mı abi? Balığa benziyor ya bak. Balık ama bir farklı türü olabilir. Bakalım ne yazıyor? Sakura'nın da gece görüntüsü bayağı güzelmiş ha. Buralarda sosis var, tatlılar. Et kızartıyor ablamız. Evet, kalamarlar. Balık değil abi, bu şey değil miydi ya?
你會你如果有得拎就拎。
Evet, kalamardı galiba. Kalamar, evet. Kesinlikle. Bu ne abi? Şimdi bunları seçiyorsun. Bunları seçiyor arkadaş. Sonra seçtikten sonra ne yapıyor abi? Baksana. Ha. Burada ne var abi? Şu ne? Bu tofu mu acaba? Anlamadım ne. Kızlar da seçiyor. Bayağı insan var burada. Bilmiyorum neyin sırasını bekliyorlar. Burada da çocuklar için oynama alanı gibi bir yer. Kalktı mı? Aa yok. Oyun yeri ya burası. Kızartılmış tavuk ve bira. Evet, kızartılmış tavuk ve bira satış yeri. Ya şunu tam olarak bir anlamadım. Aa, bu patlıcan abi. Kızartılmış patlıcan. Midye. Burada midye yapıyorlar. Oo. Kart. O kaynatılmış. Kaynatılmış ne bu? Yumurta ve acaba abimiz tatlılar hazırlıyor. Tatlılar hazırlıyor. Yumurta ve ekmek.